Ardahan'ın Hanak ilçesinde 7 aylık doğan buzağıya sahipleri evlerinin bir odasını tahsis ederek prematüre bebek muamelesi yapıyor. Yeni doğan bebek gibi altı bağlanan buzağıya biberonla süt içiriliyor, oyuncak ayıyla uyutuluyor. Buzağının sahibi Akgün Büyükkaya tıpkı bir anne şefkatiyle yaklaşırken sevimli buzağı evin yeni bireyi olmaktan mutlu gözüküyor.
Benim hayvanım 7 aylık doğdu. Ben Akgül Büyükkaya, hayvanıma evde bakıyorum. 3 haftadır evde bakıyorum. Ayı dolunca götürüp annesine teslim edeceğim. Tekrar annesiyle uyuyacak. O kadar da hayvanımı seviyorum ki yanımdan ayırmak istemiyorum. Ve çocuğum gibi olma, bir çocuğum gibi oldu. Ben onu çok seviyorum. Büyüyünce tekrar götürüp annesinin yanına bırakacağım.
Bu duruma Büyükkaya ailesi kadar sevinenlerden biri de komşu çocukları. Her gün evde yaşayan buzağıyı görmeye gelen çocuklar da Gökten Bebek adı verilen buzağı çok seviyor.
Şurada bayağı yerlerde çalışmış. Anne bir çay versene. Devletin bütçesi yok mu? Himayesi yok mu? Var yani. İlla vardır da.